Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram adlı Hafız İbn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserin açıklaması, şerhi olan Subulü Selam, Selamet yollarında okumaya devam ediyoruz. Kitabı Siyam, Oruç kitabı başlıklı bölümde oruç hakkında genel bilgi veren, hadisi şerh eden alimlerin açıklamalarına devam ediyoruz. Oruç manasına gelen savm, yani oruç kelimesinin Arapça orijinali olan savm, lügatte, sözlükte mutlak surette imsak tutmak, yani mutlak surette imsak tutmak, yani yiyip içmeden, konuşmaktan vesaireden nefsi men etmektir. Şer'an, İslam fıkhında, İslam ıstılahında, İslam şeriatında oruç niyet ederek tan yeri ağarmasından güneşin kavuşuncaya kadar, yani güneş batıncaya kadar yiyip içmek ve yiyip içmekten ve cinsi münasebetten de bulunmaktan nefsi men etmektir. Orucun hükmü işte bu imsaktır. Orucun rüknü, yani orucun yapılması gereken olmazsa olmazı, yani nefsi bu yiyip içmekten ve cinsi münasebetten imsak etmek, tutmaktır. Sebebi, orucun sebebi muhteliftir. Çünkü oruçlar muhtelif olup farz, vacip, mesnun yani sünnet, mendup, nafile, kerahat-ı tenzih ile mekruh ve yine kerahat-ı tahrime ile mekruh kısmına ayrılır. Mesela Ramazan orucunun eda ve kazası, zihar, katillik yani kısastaki oruç, yemin kefareti ve haçta av cezası ve yine ihramlıyken eza fidyesi farz olan oruçlardır. Ramazan orucu, zihar, katil için olan oruç, yine bunun gibi oruçlar, yemin kefareti, bunlar farz olan oruçtur. Zira hepsi kati delille sabittir. Nezir yani adak orucu vacip olan oruçtur. Muharrem'in 9. günü ile birlikte tutulan aşure orucu, yani Muharrem'in 9 ve 10. oruç sünnet. Her ayın ortasındaki 3 gün oruç tutmak mendup. Bunlardan maada kerahati sabit olmayan bütün oruçlar nafile. Muharrem'in 9. gününü bırakıp sadece 10. günü olan sadece aşure günü oruç tutmak kerahat tenzihiyle mekruh.
Ve teşrik günleri ile bayram günlerinde oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Şu halde eda ve kaza olmak üzere Ramazan orucunun sebebi Ramazan ayının bir cüzüne erişmektir. Ve her gün o günde eda edilecek, her gün o günde eda edilecek orucun sebebidir. Zira her gün oruç ayı ayrı ibadettir. Kefaret oruçları ise sebepleri bu kefaretlerin sebepleri olan yeminden dönme, öldürme ve vesaire gibi oruçlardır. Mezkur bu menzur oruçlar, yani nezredilen, adak adanılan oruçların sebepleri de onları adamak, nezretmektir. Orucun vücubunun şartı, yani orucun farz olmasının şartı Müslüman, yani oruç Müslümana farzdır. Müslüman olmayana oruç farz değildir. Vücubu farz olmasının şartı Müslüman olmak, akil yani akıl sahibi olmak, yani deliye oruç farz değildir, yani aklı olmayana ve yine baliğ olmak, yani çocuğa oruç tutma farz değildir. Tutarsa sevap olur ama tutmadı diye günah yazılmaz. Vücub edasının şartı, yani orucunun vücubu edasının şartı her hasta olmaksızın, yani oruç tutma eda etmenin şartı da hasta olmamak ve mukim, yani seferde yolcu olmamak, mukim olmak yani evinde bulunmak. Orucun sıhhatinin şartı niyet etmek, hayız ve nifazdan temiz olmaktır. Orucun hükmü vacibin sükutu, yani borcun ödenmesi ve sevap kazanmaktır. Oruç muhkem ve farzdır. Farziyeti kitap, icma ve sünnet ile sabittir. Binaenaleyh onu inkar yahut onunla alay eden kafir olur. Tutmayana ise fasık denilir. Kitaptan delil, orucun farz oluşunun Kur'an'dan delili, sizden kim bu aya yetişirse onun orucunu tutsun. Bakara suresi 185. ayet. Yine orucun farz olmasının diğer bir deyimi, sizin üzerinize oruç farz kılındı. Bakara suresi 183. ayet. Bu ayet-i kerimelerdir. Orucun farz oluşunun icma-i Ümmetin münakit olmuştur. Onun tamamında ittifakla sabit olmuştur. Sünnetten delilse meşhur iman hadisidir ve aşağıdaki hadisler de bunlardan birisidir. Evet, oruç hakkında bilgi veren oruç bölümünün başlıklarında yapılan izahları okuduk. Başka bir sohbette buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.